Şimdi sizi öyle bir zamana götüreceğim ki, bir ulus oylarla falan değil, bildiğiniz demir ve kanla dövülüyor. Önümüzdeki dakikalarda siyasi hayallerin paramparça olduğu ama fabrikaların bacalarının tütmeye devam ettiği ve sonunda Almanya'nın nasıl tek bir imparatorluk haline geldiğini anlatan 20 yıllık fırtınalı bir döneme dalacağız.
Evet, hadi başlayalım. Hikayemiz tam olarak nerede başlıyor biliyor musunuz? 1848 devriminin külleri arasında. Ekranda gördüğünüz karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Bir yanda o büyük rüya var. Halkın kendi kendini yönettiği, anayasası olan birleşik bir Almanya hayali. Ama diğer yanda 1850'nin acı gerçeği duruyor. Prensler geri dönmüş, düzeni yeniden sağlamışlar, sansür, siyasi baskı, her şey geri gelmiş. O güzel konuşmalarla, oylarla birleşme umudu var ya, işte o iktidarın demir yumruğuyla tamamen ezilmiş durumda.
İşte bu döneme boşuna tepki çağı demiyorlar. Gerçekten de öyle. Düşünün, devrimin o parlak umutları var ya, hepsi teker teker sistematik bir şekilde söndürülüyor. Resmen siyasi bir kış mevsimi yaşanıyor ve o hayal kırıklığı havası her yere sinmiş durumda.
Prusya kralının şu sözü aslında bütün zihniyeti özetliyor. Diyor ki, kaldırımdan bir taç kabul etmeyeceğim, üzerinde devrimin leş kokusu var. Yani leş kokusu. Bu laf, eski elitlerin halktan gelen herhangi bir şeye karşı duyduğu o derin nefreti, o küçümsemeyi o kadar net gösteriyor ki. Onların kafasında olay şu: güç halktan falan gelmez, Tanrı'dan gelir. Hal böyle olunca halkın sunduğu bir tacı takmak mümkün değil, akılların ucundan bile geçmez.
Yani Avusturya ve Prusya eski düzenin iki büyük abisi tekrar kontrolü ele alıyorlar. O eski Alman Konfederasyonu var ya, hani şu devletçiklerin gevşek birliği, onu resmen liberal fikirleri ezmek için bir sopaya çeviriyorlar. Böyle bir ortamda o devrimci ruhlu insanlara ne kalıyor geriye? Sadece iki seçenek. Ya her şeyi arkanda bırakıp soluğu Amerika'da alacaksın ya da siyaseti falan unutup kendi köşene çekilip işine gücüne ekonomiye odaklanacaksın. Başka yol yok.
Ama işte tam da bu noktada, yani siyaset sahnesi tam bir çıkmaz sokakken arka planda bambaşka bir şey oluyor. Durdurulamayan, gürül gürül çalışan bir makine var. Her şeyi ama her şeyi temelden değiştirecek olan sanayi devrimi.
Şimdi şu rakamlara bir bakın çünkü bunlar aslında güç dengesinin nasıl altüst olduğunu gösteriyor. Prusya'nın demiryolu ağı, buhar makinesi sayısı rakibi Avusturya'yı resmen ezip geçiyor. Ve şunu aklımızdan çıkarmayalım. O demir yolları sadece mal, kömür falan taşımıyor. O raylar aynı zamanda asker taşıyor, top taşıyor. Yani bu gördüğünüz aslında gelecekteki savaşların altyapısı.
İşte size o gücün bir başka kanıtı, 850 bin ton. Dile kolay. Bu Prusya'nın sadece bir senede ürettiği ham demir. Ruhr Vadisi'nden çıkan kömür, Borsig gibi sanayi devlerinin gücü. Bütün bunlar birleşince Prusya sadece ekonomik bir deve dönüşmüyor, aynı zamanda geleceğin askeri süper gücü olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu rakamlar adeta biz geliyoruz diye bağırıyor.
Tabii bu müthiş ekonomik patlamanın bir de madalyonun öbür yüzü var. Ödenen insani bedel. Düşünsenize, köylerden, küçük kasabalardan fabrikalara akan yüz binlerce insan, bu insanlar Alman toplumunda daha önce hiç görülmemiş, yepyeni, köklerinden kopmuş ve yoksul bir sınıf yaratıyorlar. Fabrik proletaryat, yani fabrika işçileri sınıfı.
İşte o ilerlemenin bedeli tam olarak buydu. Bir hayal edin, günde 12 hatta 14 saat çalışıyorsunuz. Tıkış tıkış, sefil apartmanlarda yaşıyorsunuz. Kazandığınız paranın yarısından fazlası, hatta bazen %80'i sadece karın tokluğuna, yemeğe gidiyor. Bu sanayileşmenin o parlak yüzünün ardındaki karanlıktı. Ve bu şartlar altında yaşayan milyonlarca insanın tek bir hayali vardı. Buradan kaçıp gitmek ve birçoğu için o hayalin adı Amerika'ydı.
Peki, siyasetin önü bu kadar tıkalıyken o bir Alman ulusu olma arzusu ne oldu? Buharlaşıp uçtu mu? Hayır. O arzu kendine kültür ve toplum içinde yepyeni ve çok daha güçlü kanallar buldu. Mesela siyaset meydanlarda yasaklanınca milliyetçilik kendine bambaşka yerler buldu. Jimnastik kulüpleri, şarkı dernekleri, atıcılık festivalleri. Şimdi bunlar kulağa masum birer hobi gibi gelebilir ama aslında çok daha fazlasıydı. Buralar insanların bir araya gelip Almanlık kimliğini iliklerine kadar yaşadığı, o milli ruhu dipdiri tuttukları yerlerdi. Hatta bir nevi baskıcı devlete karşı sivil direniş alanlarıydı diyebiliriz.
Ve tam bu sırada güneyden, İtalya'dan bomba gibi bir haber geldi. İtalyanlar birleşmişti. İşte bu haber Alman milliyetçileri için adeta bir umut ışığı oldu. Herkesin aklında aynı soru. İtalyanlar yaptıysa biz neden yapamayalım? Bu soru ulusal birlik fikrini yeniden eskisinden çok daha güçlü bir şekilde alevlendirdi.
İşte böyle bir ortamdayız. Düşünün, bir yanda gürül gürül büyüyen bir ekonomi, bir yanda bastırılmış ama her an patlamaya hazır bir milliyetçilik, diğer yanda da kilitlenmiş bir siyaset. İşte bu karmaşık denklemin tam ortasına bütün kuralları yeniden yazacak bir adam çıkıyor sahneye, Otto von Bismarck.
Bismarck 1862'de başbakan olur olmaz o 1848'in hayalperestlerine çok net bir mesaj verdi. O meşhur sözünü söyledi. Zamanın büyük sorunları öyle meclis konuşmalarıyla, çoğunluk kararlarıyla falan çözülmez. Demir ve kanla çözülür. Yani ne demek istiyordu? Artık laf salatası, parlamentoda tartışma dönemi bitti diyordu. Bundan sonra Prusya'nın fabrikaları yani demir ve ordusu yani kan konuşacak.
Ve Bismarck dediğini yaptı. Almanya'yı Prusya'nın liderliğinde birleştirmek için hem çok zekice hem de bir o kadar acımasız 3 adımlık bir planı uygulamaya koydu. İşte o dahiyane planın 3 adımı. Birinci adım Danimarka'ya karşı savaş. Bismarck bu savaşı aslında bir yem olarak kullandı. Alman topraklarını kurtarıyoruz bahanesiyle Avusturya'yı yanına çekti, sonra da onunla arayı bozmak için bir sebep yarattı. İkinci adım Avusturya. Asıl hedef buydu zaten. Königgrätz'te Avusturya'yı darmadağın ederek onu Alman siyasetinin tamamen dışına attı. Ve son üçüncü adım Fransa.
Ortak bir düşman yarattı ve bu sayede güneydeki o kararsız Alman devletlerini bile Prusya'nın yanında saf tutmaya mecbur bıraktı. Milliyetçi duyguları köpürttü ve birliği sağladı. Gördüğünüz gibi her bir savaş bir sonraki hamle için mükemmel bir şekilde ayarlanmış bir satranç taşıydı. Avusturya'nın yenilmesiyle birlikte aslında yüzyıllardır sorulan o büyük soru da cevabını bulmuş oldu. Almanya'yı kim yönetecek? Cevap belliydi: Prusya. Avusturya artık oyunun dışındaydı. Prusya da hemen kuzeydeki Alman devletlerini bir çatı altında toplayarak gelecekteki imparatorluğun çekirdeğini oluşturdu. Artık tam birleşmenin önünde sadece tek bir engel kalmıştı: Fransa.
Ve bu 20 yıllık büyük dramanın son perdesi, Almanya topraklarında değil, ironik bir şekilde yenilgiye uğrattıkları en büyük düşmanlarının sarayında oynanacaktı.
Evet, son perde tam da Fransa'nın kalbinde, o meşhur Versailles Sarayı'nda açıldı. Tarih 18 Ocak 1871. Fransızları olabilecek en aşağılayıcı şekilde kendi saraylarının aynalar salonunda Alman İmparatorluğu'nun kurulduğu ilan edildi. 1848'de kurulan o güzel hayal 20 yıl sonra konuşmalarla değil, demir ve kanla gerçeğe dönüşmüştü.
Böylece bu anlatının sonuna ama aslında tarihin yepyeni bir bölümünün başına geliyoruz. Ve akıllarda o devasa soru kalıyor. Peki oylarla, uzlaşmayla değil de demir ve kanla kurulan bir ulusun kaderi ne olur? İşte bu sorunun cevabı sadece Almanya'nın değil, bütün bir dünyanın 20. yüzyılına damgasını vuracaktı.